Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle tel tel kat kat ayrılan çok nefis bir açma tarifi yöntemini göstermek istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya ve 2 yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm bu tarifte normal klasik su bardağı 200 mililitre. 1 su bardağı sıvı yağı, 2 tane yumurtanın akını da ekliyorum ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Sıvılar hazır olduktan sonra yavaş yavaş kontrollü olarak un ilavesini yapıyorum. Toplamda 7-7,5 su bardağı arası un kullandım. Muhtemelen sizin kullanacağınız unun marka ve kalitesine göre farklılık gösterecektir. Lütfen sizler de kontrollü olarak ekleyin. Bir tatlı kaşığı tuzu unun üzerine serptim ve güzelce yoğuruyorum. Bakın hamurun dokusu bu şekilde ele yapışmayan, pürüzsüz, yumuşak dokuda bir hamur olmalı. Mayalanmaya bırakıyorum. Güzelce mayalanıp 2-3 katına çıkmış olan hamuru un serpmiş olduğum masanın üzerine alıyorum. Un ile güzelce toparlıyorum. Bu arada malzeme listesini videonun aşağıdaki açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Toparlamış olduğum hamuru toplam 4 eşit bezeye bölüyorum. Hepsini güzelce toparlıyorum. Beze haline getiriyorum. Kenara hazır ediyorum. İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak birazcık nişasta serpiyorum ve dikdörtgen formunu vermeye çalışarak merdane yardımı ile açıyorum. Dilerseniz un ile de açabilirsiniz ama nişasta ile hamurun dokusu daha böyle ayrı bir pürüzsüz oluyor. Eğer elinizde varsa mutlaka nişasta ile hamuru açmanızı özellikle tavsiye ederim. Bezelerin dördünü de yaklaşık aynı boyutlarda olacak şekilde açıp hazır ediyorum. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağından açmış olduğum hamurun yüzeyine her tarafına bolca sürüyorum. Daha sonrasında ikinci hamuru tereyağlı hamurun üzerine kapatıyorum. Kenarlarını güzelce eşitliyorum. Bu katmanın da tekrar üzerine yine yumuşamış tereyağından süreceğim ve 4 hamuru da bu şekilde üst üste ara katmanlarını yağlayarak bitireceğim.
Son hamuru da üzerine alıyorum. Güzelce sağını solunu düzeltiyorum. Toplamda 4 kat hamur elde etmiş oluyorum. Son katmanı da yine bolca tereyağı ile yağlıyorum. Bir rulet veya bıçak yardımı ile bir parmaktan bir tık daha kalın olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Kestiğiniz şeritlerin inceliğine veya kalınlığına bağlı olarak adet sayısı değişebilir. Hamurun tamamını bu şekilde kesiyorum. Daha sonrasında kesmiş olduğum her bir parçayı tutup birazcık uzatıyorum. Daha sonrasında ikiye katlıyorum. İki ucunu birleştirdikten sonra iki ayrı başı da zıt tarafı olacak şekilde çeviriyorum. Bu şekilde açmanın şeklini vermiş oluyorum. Daha sonrasında iki ucu birleştiriyorum. Tüm kesmiş olduğum şeritleri aynı bu şekilde bitiriyorum. Ve hazırlamış olduğum açmaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu tarifi dilerseniz hamurunu akşamdan yoğurup dolaba kaldırıp sabah veya sahurda işlemlere devam edebilirsiniz. Ya da pişirip güzelce soğuttuktan sonra da derin dondurucuya atıp saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp fırında ısıtıp tazecik tüketebilirsiniz. Bu yöntem ile mutlaka deneyin derim. Açmalar kat kat, tel tel çok farklı ve çok güzel bir açma oluyor. Denediğinizde inanın farkı göreceksiniz normal açmalarda. Açma hamurlarının yüzeyine ayırmış olduğum 2 adet yumurta sarısını sürüyorum ve 190 derecelik ısınmış fırında altı da üstü de nar gibi kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Tabi adet sayısı hepsi bu kadar değil, tepsiye sığmadığı için farklı tepsiye aldım yarı kısmında. Güzelce piştikten sonra fırından aldım. Bir 5-10 dakika bez örtüp beklerseniz nasıl yumuşadığını göreceksiniz. Şu görüntü bile inanın muazzam. Hemen sizlere yakından dokusunu, yumuşaklığını, her kısmını göstermek istiyorum. Hemen şimdi kopararak böyle tel tel nasıl ayrıldığını da sizlere net şekilde göstermek istedim. Bir açmayı böyle inanın parça pinçik ettim sizlere daha net ve güzel gösterebilmek için.
Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Sonuçtan memnun kalacağınıza eminim. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet olsun diyorum. Deneyenlerin yorumlarını, görüşlerini yorum kısmında mutlaka beklerim. Yeni tariflerimde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu ve kanalımı tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.